Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Μας παραμυθάκι καλή μας, τέτοιο κορμί που
29 Mayıs 2007 tarihinde kurulan ve kısa bir süre içerisinde bir bilim ve eğitim yuvasına dönüşen üniversitemiz 7 fakültesi, 2 yüksekokulu, 9 meslek yüksekokulu, 17 uygulama ve araştırma merkeziyle bugün ilimizin ve bölgemizin yüz akı kurumlarından biri haline gelmiştir. 14 binden fazla öğrencisiyle eğitim hayatını sürdüren Bitlis Eren Üniversitesi bugüne kadar yaklaşık olarak 26.787 mezun vererek ülkemizin geleceğine çok değerli katkılar sunmuştur. Bugün yine bu mezunlar arasına katılan 2399 mezunumuzla birlikte bu aile daha da büyümektedir. Bu başarıyı mümkün kılan başta çok değerli rektörümüz olmak üzere tüm akademik ve idari kadroya, ayrıca siz değerli ailelere en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bir gencin başarı hikayesi sadece onun değil, ailesinin, öğretmenlerinin ve tüm toplumun ortak emeğidir. Sevgili gençler, bugün yıllar süren emeğinizin, çabalarınızın, fedakarlıklarınızın karşılığını alıyor, yeni bir başlangıca doğru ilk adım atıyorsunuz.
Üniversitemizin 2024-2025 akademik yılı mezuniyet törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada ortak bir sevinci paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi mezun etmenin heyecanını ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bitlis Eren Üniversitesi bünyesinde öğrencilerin ve akademisyenlerin ihtiyaç duyduğu, hemen tüm imkanların olduğu bir lisansüstü eğitim enstitüsü, 7 fakülte, 2 yüksekokul, 9 meslek yüksekokulu, 17 uygulama ve araştırma merkezi ve 15.000 civarında öğrenciyle eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyor.
Bitlis Eren Üniversitesi kurulduğu günden bugüne 26 binden fazla mezun vermiştir. Bugün inşallah 2400 civarında öğrencimizi daha mezun edeceğiz. Üniversitemiz akademik birim ve bölümlerin sayıları hızla artmakta. Son 3 yıl içerisinde Sağlık Bilimleri Fakültesi, Spor Bilimleri Fakültesi, Yabancı Diller Yüksekokulu ve Organize Sanayi Bölge Meslek Yüksekokulu'nu kurduk. Bu yıl içerisinde Yabancı Diller ve Turizm Fakültesini ve Tıp Fakültesini kurmayı planlıyoruz. Böylece üniversitemizi turizm ve sağlık alanında da güçlendirmek istiyoruz. Bitlis Eren Üniversitesi 2003 yılında bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşma programı çerçevesinde turizm alanında ihtisas üniversitesi oldu. Bu önemli dönüm noktasıyla birlikte Bitlis Eren Üniversitesi Bitlis ve çevresinde bölgesel kalkınmanın lokomotifi haline gelmeyi kendine misyon edinmiştir. Sayıları 50'ye geçen öğrenci kulüpleriyle öğrencilerimizin sosyal ve kültürel ve sportif alanlarda kendilerini geliştirmelerine fırsat veriyoruz. Dolayısıyla her anlamda öğrencilerimize imkanları oluşturuyoruz ve öğrenci merkezli bir anlayışla üzerimize ne düşüyorsa yapmaktayız ve bundan sonra inşallah yapacağız. Üniversite sanayi, üniversite STK, üniversite kent işbirliğini önemsiyoruz. Ve dolayısıyla Bitlis Eren Üniversitesi olarak ilde ve bölgede öncü bir kurum olmak istiyoruz. Saygıdeğer aileler, anneler, babalar, büyük emeklerle yetiştirdiğiniz evlatlarınız için her türlü fedakarlığı karşılıksız olarak yaptınız ve bu fedakarlığınızdan, sabrınızdan dolayı öğrencilerim adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili gençler, çok çalıştınız, emek verdiniz ve bugün mezun aşamasına geldiniz. Tabii mezuniyet yeni bir başlangıçtır. Aldığınız diplomalarla yetinmeyeceksiniz. Sürekli kendinizi geliştireceksiniz. Önünüze gelen fırsatları iyi değerlendireceksiniz. Ya sevdiğiniz işi yapın ya da yaptığınız işi sevin. Sizi siz yapan değerlere sahip çıkın. Sizlerden beklentimiz gittiğiniz her yerde bilgiyi, ahlakı ve adaleti rehber edinmenizdir. Başarınızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Bundan sonraki yaşamınızda hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Arkadaşlar mezuniyet kütüğünü hazırlayalım. Evet mezun arkadaşlar şöyle bir toplanabilir miyiz? Herkes yerine geçebilir mi hızlı bir şekilde?